Girgin Altun ben. Ee, teknik anlamda bu işlere çok alışık olmasak da e, sizlerden gelen talepler üzerine böyle bir e, yayın hazırlama ihtiyacı duydum. Ee, sizden daha çok gelen sorularla alakalı bugünkü yayınımızı yapmayı planlıyorum ve boşanma davaları konusu ağırlıklı olmak üzere. Ee, burada bize sıklıkla sorulan sorulardan ilki boşanma davasını kim açarla ilgili olan bir sorudur. Bu soru da şu, şu şekilde geliyor sizlerden bize. Ee, işte eşim beni aldattı ya da bana fiziksel şiddet uyguladı. Ee, kendisi kusurlu ama ben boşanmada boşanmak istiyorum, istemiyorum ama boşanma davasını ben e, kendim mi açmalıyım, onun açmasını mı beklemeliyim? Şimdi burada e, öncelikli olarak bilmeniz gereken konu şu. Boşanma davasını kusursuz ya da daha az kusurlu olan taraf açmalı. Çünkü eğer boşanma davası kusurlu olan eş tarafından açılırsa bu durumda boşanma davası reddolur. Ve boşanma davasının eğer boşanmak istiyorsanız bu durumda eğer kusursuz ya da daha az kusurlu olan taraf sizseniz boşanma davasını sizin açmanız gerekmektedir. Boşanma davasını açan taraf e, burada karşı tarafın kusurlarını ortaya koymalıdır. Sizin yani aldatılan eş tarafından açılan bir boşanma davası söz konusuysa e, bu durumda e, alda, karşı tarafın aldattığına ilişkin iddialarını ortaya koymalı, delillerini ortaya koymalı, kendisinin daha az kusurlu ya da kusursuz taraf olduğunu ispat etmeli ve boşanma davası e, bu şekilde e, sonuçlanabilir. Bununla birlikte yine sizlerden gelen bir başka soru. E, işte ben boşandığım takdirde duyuyorum ki işte e, kız çocuğu anneye, erkek çocuğu da babaya velayeti veriliyor. Dolayısıyla işte çocuğumun velayeti kimde olacak? Böyle bir e, toplum tarafından bilinen e, yanlış söz konusu, böyle bir durum asla söz konusu değil. Çocukların velayeti konusu tamamen çocukların üstün menfaati konusuyla alakalıdır. Yani burada çocukların üstün menfaati kimin yararınaysa çocuğun velayeti ona verilir. Burada çocuğun yaşı, eğitim durumu, okuduğu okul, e, tüm bu konuların hepsi e, velayetin belirlenmesinde son derece önemlidir. E, dolayısıyla hani kız çocuğu anneye, erkek çocuğu babaya verilir gibi bilinen bir yanlış asla e, bu yanlış bir kanaat, böyle bir durum söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Çocukların üstün menfaati durumu göz önüne alınması gerekiyor.
Yine sizlerden sıkça gelen e, eskime ve yıpranma tazminatı denilen bir kavram. Ama böyle bir kavram hukukta söz konusu değil. Bizim e, boşanma davasıyla birlikte taleplerimiz maddi tazminat, manevi tazminat, nafaka, zinet alacağı gibi talepler olabilir. Ee, yani eskime ve yıpranma tazminatı diye bir durum söz konusu olamaz. Bunun adı maddi manevi tazminat diye değiştirebilirim ben e, hukuken. Onda da size şöyle söyleyeyim. Maddi ve manevi tazminat neye göre belirlenir? Bunun bir kıstası yok. Burada sizin karşı tarafın maddi durumu, sizin e, olay içindeki e, kusur durumunuz hepsi birer etkendir. Dolayısıyla e, maddi, manevi tazminat, nafaka talebi söz konusu olabilir. Yalnız orada şu konuya dikkat çekmek isterim. Zinet alacağından bahsettim. O zinet alacağıyla alakalı olarak e, zinet alacağı konusunda illaki zinet alacağı için e, boşanma davasını beklemeye gibi bir durum söz konusu değil. Zinet alacağı ile ilgili olarak davayı açabilirsiniz. Yani boşanmanıza gerek yok. Evliyken de açabilirsiniz. Zaten boşanma davası ile birlikte açtığımızda da bu zinet alacağı ile ilgili talepler boşanma davasından tefrik ediliyor, ayrılıyor ve ayrı dava olarak devam ediyor. Bununla birlikte yine sizlerden gelen sıkça sorulardan birisi. Çocuğum on sekiz yaşını doldurdu. Ee, babası da yardım etmiyor ama üniversitede okuyor. Dolayısıyla e, onunla alakalı olarak babasından artık on sekiz yaşında doldurduğu için bir talepte bulunamıyoruz. Ne yapabiliriz? Burada on sekiz yaşını bitirmiş olmasının e, bir önemi yok. Eğer çocuk eğitim hayatına devam ediyorsa ya da e, sertifika eğitimleri alıyor olabilir. Yani çocuğun burada bir ihtiyacı durumu söz konusuysa hukuken on sekiz yaşını doldurmuş olsa dahi yardım nafakası talep edebilir. Yani yardım nafakası e, almak için, e, alabilmesi için çocuğun on sekiz yaşını e, bitirmiş olsa dahi eğitim durumunun devam ediyor olması, yani bu e, babasından ya da annesinden fark etmez gelecek yardıma ihtiyacının olmuş olması yeterli. Dediğim gibi eğitim hayatı son derece önemli. Burada çocuğun on sekiz yaşını bitirmiş olması dolayısıyla eğitim hayatının e, da annenin ya da babanın, yani nafaka ödemesi gereken kişinin e, onun eğitimine katkısını kaldıramaz. Yani dolayısıyla yardım nafakası talep edebiliriz. Ee, yine taraflardan, sizlerden bize gelen sıkça soru yardım nafakası ile ilgili olan bir konu. Onu söyledik. Bir de anlaşmalı boşanma. Anlaşmalı boşanma ile ilgili olarak da ilk önce bilmemiz gereken konu şu. Eğer taraflar anlaşmalı olarak boşanacaksa e, bu durumda evliliklerinin muhakkak bir yıllık süreyi geçmiş olması gerekli.
Bir yıllık süreyi ge- geçmiş olması anlaşmalı boşanma için gereklidir. Eğer bir yıldan daha erken bir süre ise evliliklerinin süresi, eğer taraflar anlaşmış olsa dahi burada anlaşmalı boşanma söz konusu olamaz. Çekişmeli boşanma davası olarak dava görülür. Yine bize geldiklerinde diyorlar, e, biz taraflar anlaştık, biz boşanma konusunda karar verdik. Peki tamam, güzel anlaşmış olmanız. E, bir malları var, evleri var, arabaları var, çocukları var, çocukların velayeti var, kadının takıları, zinet alacağı var. E, bu konularda anlaştınız mı? Burada anlaşmamışlar. Bu sıkça karşılaştığımız bir durum. Yani anlaşmalı boşanma demek sizin yalnızca e, eşlerin e, boşanma konusunda anlaştıkları demek değildir. Eğer anlaşmalı boşanmadan bahsediyorsak tarafların maddi manevi tazminat, zinet alacağı, e, beraber edinmiş oldukları gayrimenkuller, menkuller, çocuklarının velayeti, tüm bu konularda anlaşmış olmaları gerekli. Eğer tüm bu konularda anlaşmışlarsa ya da bir anlaşma avukat aracılığıyla da sağlanabilir. Anlaşma sağlanmışsa bu durumda bir anlaşmalı boşanma protokolü düzenlenir e, ve anlaşmalı boşanma davası bu şekilde açılır. Yani anlaşmalı boşanmayı şöyle e, özetleyebilirim. Anlaşmalı boşanmak için tüm hususlarda evlilik birliğini ilgilendiren maddi manevi tüm hususlarda anlaşmış olmak gerekir. Ee, düğündeki takılarla ilgili bir soru gelmiş yine. Düğündeki takılar konusunda daha az önce de belirttiğim üzere düğündeki takılarla ilgili olarak e, taraflar takıları e, boşanma davasının içinde talep edebileceği gibi boşanma davası olmaksızın evlilik birliği içerisinde de düğünde takılan takılardan bahsediyorum tabii ki. Bu takıları talep edebilirler. Bir de e, mal pay, e, mal rejimleriyle ilgili çok sıkça sorular geliyor bize. Mal rejimleriyle ilgili olarak da e, bu çok spesifik bir konu. Bunu ayrı bir yayında yine size e, anlatmak isterim. Ama şu anda kısaca belirtmem gerekirse e, bizim e, Türk hukukundaki bir Ocak iki bin ikiden beri uygulanan yasal mal rejimimiz edinilmiş mallara katılma rejimi. E, onun haricinde bir Ocak iki bin ikiden önce de mal ayrılığı rejimi söz konusuydu. E, bu mal rejimleriyle ilgili dediğim gibi ayrı bir yayın yapıp onu da özellikle bu konularla ilgili de sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bir de boşanma davasını ben kendim açabilir miyim? Bu da sıkça sorulan sorulardan. E, boşanma davasını kişi her davada olduğu gibi boşanma davasında kendisi açabilir.
Ancak burada e, konunun e, hukuki mahiyeti çok önemli olduğu için hukuken e, herhangi bir şekilde zarara sebebiyet vermemesi açısından bu konuların spesifik olduğundan e, bunlarla alakalı olarak da uzman bir avukattan destek alınmasında her zaman fayda vardır. E, bir arzuhalciye yazdırılan dilekçelerle açılan davalar görmekteyiz. E, sonuçta arzuhalci dediğimiz kişiler herhangi bir şekilde hukuki eğitimi olmayan e, ve avukat gibi, yani biz bana bir vela, e, vekaletname çıkartıp gelip boşanma davası talebinizle burada davanızı açtığım takdirde bir her avukat gibi e, ben de bütün avukatlar hukuken e, yaptıkları tüm işlemlerden sorumludur. Dolayısıyla bu konularda e, çok uzmanlık gerektiren ve hukuken önemli konular olduğu için e, bu tip arzuhalci denilen, e, hukuki eğitimi olmayan, hukuku bilmeyen kişiler tarafından verilen bir hizmet diyebilirim. E, ancak bunu, bu konulara meyletmemenizi özellikle bu yayında e, üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü bu durumun astarı size yüzünden daha pahalıya gelebilir. Muhakkak e, hukuki anlamda tam olarak kendinizi ifade edebildiğiniz, taleplerinizi açıkça ortaya koyabildiğiniz bir dava açabilmeniz açısından e, bu konu son derece önemli. E, özetle talepleriniz doğrultusunda çok da dediğim gibi teknik olarak da e, kamera kullanımı <laughs> vesaire daha önce çok yayın yapmadığım için sizlerden gelen talep üzerine yayınlamış olduğumuz bu videoda sizlere özellikle sorduğunuz sorularla ilgili bilgi vermeye çalıştık. Ee, bunun haricinde dediğim gibi gene sizlerden gelen taleplerle alakalı olarak sizin sorularınız dikkate alınarak yeni bir yayında tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.